Sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Genellikle canlı yayın duyurularında görmeye alışık olduğumuz bu yeşil duvarın önünde bu sefer bir canlı yayın duyurusu yapmayacağım. Bunun yerine sizlere bir oyuncu mouse'u tanıtacağım. Logitech'in yakın zamanda piyasaya süreceği, şu an mağazalarda hani satışta olmayan, dediğim gibi yakın zamanda piyasaya süreceği yeni bebeği Logitech Pro'yu sizlere tanıtacağım. Adından da anlaşıldığı üzere Logitech Pro oyunu eğlence amacıyla oynamak dışında bunu profesyonellikle yerine getiren insanların daha çok dikkatini çekecek profesyonel bir oyuncu mouse'u. Peki bundan ne kastediyoruz? Özellikle burada en önemli olay, bu mouse'un getirdiği en önemli olay piyasadaki optik mouse'lar içerisinde belki de en düşük tepki süresini vermesi. Hani ufak bir hareketinizde bile mouse'un sizin kontrolünüzde olduğunu ve bunun tepkisini çok rahat sizlere ekranda yansıtabilecek yepyeni bir mouse modeli. Evet, Logitech Pro yeni bebek. Logitech'in genel o siyah ve mavi renklerinin kutuda harmanlandığı ve arkasında da genel bilgilerin yazılı bulunduğu bu kutuyu birazdan açacağım. Ve bu kutuyu açtıktan sonra cihazı bilgisayarıma bağlayacağım ve ben Deniz genelde oyunları controller'la oynayan bir insan da olsam sizler için bu mouse'un tepkime sürelerini ve bir FPS oyununda, FPS oyunu oynayacağım için bir FPS oyununda tepkileri nasıldır, nasıl ele oturuşu, hani tıkladığımız anda tepki veriyor mu ya da hareket ettirdiğimiz anda tepki veriyor mu ve hafifliği, ağırlığı nasıl, kontrol etmesi ne kadar kolay, ne kadar zor, bunları sizlere anlatmaya çalışacağım sevgili dostlar. Elime iki adet geldi bu şeyden, Logitech'in yeni mouse'undan, Logitech Pro'dan. Ben bu ikisini de sizlere vermeye çalışacağım çekilişte. Bir tanesini kesin vereceğim. Bir diğerine de eğer çok alışmazsam, baktım alışıyorum, yapıştırır ben de oynarım yani. Kontrolörü bir kenara bırakır, mouse'la oynamaya başlarım. Ama bir tanesini kesinlikle size çekilişle vereceğim. Bu arada hani bu ürün hakkında daha fazla detaylı bilgi öğrenmek isterseniz aşağıda açıklamalar kısmında Hepsiburada sayfasının bulunduğu bir linki atacağım. O linke tıklayarak da Logitech Pro ile ilgili, Gaming Pro Mouse ile ilgili daha detaylı bilgiyi ve fiyatını vesaire öğrenebilirsiniz. Ama dediğim gibi hani gündelik yaşamda kullanacak oyuncuların ya da insanların pek tercih etmeyeceği, genellikle Pro seviyedeki, yani e-spor oyun, e-sporda maçlara çıkan ya da e-spora gönül vermiş. Bunun dışında Call of Duty, Battlefield, işte Rainbow Six vesaire gibi oyunları oynayan, sürekli vakit geçiren, FPS oyunları artık damarlarından bir tanesi haline gelmiş oyun severlerin tercih edeceği bir mouse konumundadır. Bilgisini paylaşayım sizlerle. Evet, ben şöyle yavaştan şu kutuyu bir açayım sevgili dostlar. İçinden ne gelir ne gelmez, ne çıkar ne çıkmaz bir bakalım. Haydi bakalım.
Şöyle nazik davranalım. Bebek sonuçta yeni daha. Daha yeni. Piyasaya yeni çıkacak. İçerisinden Logitech'in şu tatlış mı tatlış maviliğini ön plana çıkaran bir kartonumuz çıkıyor. Arkada garanti belgesiyle birlikte cihazı nasıl bilgisayara bağlayacağımıza dair bir rehber var. Ama bu rehbere çok gerek yok. Zaten USB ile kullanılabilen bir mouse olduğu için direkt USB ile bağlayacağız hocam. Ötesi yok yani bunun. USB 2.0 ve 3.0'ı destekleyen bir USB giriş ile birlikte mouse'umuzu, oldukça sade olan bu mouse'umuzu, kablosu da gayet uzun, çekin çekebildiğiniz yere kadar yani sıkıntı yok. Bu oldukça sade Gaming Pro mouse bizlerle. Hani sade gözüküyor ama içindeki cevher acayip. Şöyle bir şey söyleyeyim. 16.8 milyon renk seçeneği, kişiselleştirilebilir renk seçeneği, 3366 milisaniye tepkime süresi ve 83 gramlık yepyeni bir bebekten söz ediyoruz burada. Hani şunu söyleyeyim, piyasadaki optik mouse'lar içerisinde dediğim gibi en iddialı olanlardan bir tanesi yeni piyasaya sürülecek bu Gaming Pro ismindeki Logitech'in yeni mouse'u ki ele de oldukça iyi oturuyor. Şöyle yapalım isterseniz, ben şuradan Rainbow Six'i açayım. Siz ekrana bakın durun. Ben şunu 2 dakika bağlayayım. Ondan sonra deneyelim hocam. Tepkime süresi nasıldır? Pro Pro denildiği kadar Pro mu yoksa Mete'nin ellerinde başka bir şeye mi dönüşecek? Buna bir bakalım dostlar. Şunu şöyle yaptım. Şunu da şöyle uzatırsak. Evet, tamamdır. Mouse'umuz yalnız abu. Okey. <laughs> Şöyle mouse'umuzu göstereyim. Birbirinden farklı renklerle birlikte renk cümbüşünü sizlere sunan, adeta kendinizi bir gökkuşağını tutuyormuşçasına hisse kapıldığınız Gaming Pro mouse'umuz makineye takıldıktan sonra 2.0 ya da 3.0 hiç fark etmez. Kendinize göre bağlayabilirsiniz ama 3.0'a takmak her zaman daha keyiflidir. Daha yararlı olacaktır sizin için. Şurada DPI'yi ayarlayabildiğimiz bir tuşumuz var. Şurada da slotlar, quick slot dediğimiz hızlı slotlara atama tuşları yapılmış. Bu ne demek? Mesela LoL mu oynuyorsun? Envanter mi lazım? Envanter için o top klavyeden bir tuşa basmak yerine direktmen parmağınla çıt buna basmak daha hızlı olabilir. Hani bu senin oyuncu profiline kalmış. Rainbow Six'te şarjör değiştirmeyi R tuşunu yapmak yerine mesela şöyle bir şey yapabilirsin. Şöyle bir şey yaparak, yani işte şuradaki tuşlardan bir tanesini atayarak daha hızlı iş yapabilirsin. Ondan bahsediyor bu oyun. Ben şuradan squad'ı bir dağıtacağım. Skyge senle oynayacağız, sıkıntı yok. Aklımdasın paşam. Şurada Heavily Fortified denilen realistik çok kasar beni şu an. Çünkü ben genellikle kontrollerle oynadığım bir insan olduğum için hani kontrollerle olsa eyvallah, realistikte gelsin, hiç sıkıntı değil ama ben uzun bir aradan sonra ilk defa mouse ile FPS oyunu oynayacağım.
A hostage is being held at a remote location overrun by hostiles. Many have been equipped with a bomb vest.
Bir gaming mouse ile FPS oyunu oynayacağım. O yüzden hard girelim. Delikanlıyı da çok üzmesin.
They have planted clusters Of nitro cells in choke points throughout the chalet.
Buradan ağlayarak ayrılmak zorunda kalmayayım. Şimdi tepkime sürelerini sizlere yansıtmaya çalışacağım.
Thatcher's.
Hostage located. Move to their location and secure the hostage.
Anam bir dakika. Oo! Yalnız çok iyi. Yani gerçekten şu an bu videoyu inceliyorum, mouse'u inceliyorum diye demiyorum yani. İyisini kötüsünü söylerim ben. Benim için problem yok. Ama şunu söyleyeyim. En ufak hafifçe bir harekette bile algılıyor. Bakın. En ufak şeyi bile, en ufak tepki süresi, tepkimeyi bile hiç geciktirmeden algılayabilmesi güzel. Hop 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 hop. Tamam. Pekala. Haydi bakalım. Rehineyi çıkarmaya çalışacağız. Güzel. Şu an bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Oha, o nedir? At şuraya bir şey. Uuu. Beni bilen bilir. Dediğim gibi kontrollü oynayan bir insanım. Nereye geliyorsun sen? He? Kamehame dalgası. Nereye geliyorsun? Oo, çılgına bak. <laughs> Güzel. Şu iki. Lan. Oha. Adamın fotoğrafını çizerim buraya. Çakal seni. Okey. Lan oğlum 1 milyoncudan mı aldınız C4'leri? Ne yapıyorsunuz? Bu nasıl bir bolluk ya? 16 can. Çok büyük sıkıntı. Çok çok büyük sıkıntı. Ne yapıyorsun manyak? Evet. Acımam. Gördün mü acımam.
Yalnız çok acayip ya. Bu oyun hakikaten mouse'la oynandığında bir çılgın. Uf. Aha yapma.
Been eliminated.
Bir kere daha deneyeceğim bunu. Bunu bir kere daha deneyeceğim. İlk defa şey yapıyorum ya. Aylar yıllar sonra ilk defa bir gaming mouse'la oyun oynuyorum yani. Hard'da ben bunu bir kere daha deneyeceğim. Senin var ya, aklını alacağım aklını. Gir hocam. Retry çak bana. Gir. Bu iş burada bitmez. Bu iş burada bitmez.
Hostage located. Move to their location and secure the hostage.
Yalnız çok iyi ya. Çok çok iyi. Hani fiyatı uygun gelirse bir göz atın arkadaşlar. Almak isterseniz. Buyurun alın. Yani baya baya iyi ya. Hani keza düşünün, ben hani tam olarak ayar vesaire de yapmadım. Kendinize göre kişiselleştirilmiş bir ayar yaptığınızda gerçekten çok çok iyi olabilir. Şişko geleceğim mi? Bombacı. Buraya bu sefer reinforce atılmış. Gördün mü kafayı? Lale devri çocuklarıyız biz. Zamanımız geçmiş. Seni çılgın seni. Yer miyim ben onu? Kalkanın arkasına da yatmış bizi yiyecek. Tamam gitti. Gitti. Çakal seni. Paşam gel bakayım.
Securing package. We've got the hostage. Get them to the extraction point.
Oğlum Extraction Zone nerede öyle ya?
Keep the hostage safe. Hostage approaching.
Allah cezanızı kaldırmasın.
Cevher, çılgın neler yapıyorsun? Okey, güzel. Ya o bizon nereden geldi o bizon? Yapacak bir şey yok. Köşeye fena sıkıştık. Köşeye fena sıkıştık. Ama şunu söyleyeyim dostlar. Ben büyük keyif aldım. Yani controller'la, hani controller olmadan ya ben çok fazla oynayamıyorum zaten ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Realistikte zaten kan alırlardı ama bir kere daha kassam hard'da alırım. Ama oldukça keyifliydi. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Aşağıdaki açıklamalar kısmından Logitech Gaming Pro Mouse'un fiyatına, genel bilgilerine bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.